Havuç kafa, yarın büyük gün. Hazır mısın?
Hazırım baba ya. Bir an önce gidelim alalım kızı.
Yedi kusurlu hareketten birini yaptın havuç kafa.
Dokuz kusurlu hareket.
Bir de ben ne yaptım ki şimdi?
Oğlum, evleneceğin kadına lütfen eşya muamelesi yapma.
Evet ya. Ne demek alalım? Domates miyim ben? Manavdan mı alıyorsun beni kiloyla? O ne demek Emre?
Yani birdiler, iki oldular şimdi.
Hayır yani hayatım. Yani lafın gelişi öyle dedim. Öyle denir ya gerçekten alalım derler falan. Yoksa sen domates olur musun? Sen benim bal böceğimsin aşkım.
Oğlum biraz delikanlı ol. Sözünün arkasında dursana.
E, hayır baba ama şimdi Simay haklı. O yüzden bir şey diyemiyorum. Yani. Neyse. Biz benim iş meselesine gelelim.
Aa.
Ee, bugün biz bir teklif aldık.
Aa, ee?
Ne teklifi?
Ee, şöyle baba, bir yatırımcı bizim uygulamamızı satın almak istiyor. Ve karşılığında yüz bin T L teklif etti.
Amanin.
Hadi be.
Aferin benim oğluma, aferin benim oğluma. Maşallah.
Hadi bakalım.
Anneciğim, babacığım, övgüleriniz için teşekkür ederim ama şöyle bir şey var. Ben bu teklifi kabul etmeyi düşünmüyorum.
Aa.
Ana, neden?
Hayatım, kaç kez konuştuk. Bu fırsat geri çevrilmez.
Ya evet hayatım ama ben de sana kaç kere söyledim. Yani iş dünyasında başarılı olmak istiyorsan büyük risk alman gerekiyor. Ben paramı alıp oturmak istemiyorum. Biraz daha fazla risk alıp çok daha başarılı olmak istiyorum.
He mi?
Hı.
Risk alacaksın.
Evet.
Risk alıp daha başarılı olacaksın. Nereden biliyorsun daha başarılı olacağını? Kanadı nerede bunun? Bak şimdi aldı beni bir darlık şimdi. İşte beni ananın babanın yanında niçin beni yükseltiyorsun ama? Emre bunu konuştuk. Geldin bana evlenme teklifi ettin. Ben dedim sana tamam. Şimdi yüz bin lira veriyorlar sana. Alırız ondan bir ev, alırız ondan bir ev. Yalan mı şimdi? Doğru değil mi? Kiraya mı oturayım ben şimdi? Bu benim ilk evliliğim. Ben kiraya oturamam. Hayır, hayır. Ben seni anlamıyorum. Sen niye istiyorsun? Yüz bin lira verdiler sana, almıyorsun. Niye istiyorsun?
İmam Suyun hakkı doğru değil ha. Ay oğlum, sen hele hiç o yüz bin kaymayı bir arada görüpsen mi? Görmemişsen, dersen ki ben başka işler yapacağım, risk alacağım. Nereden bilirsen he? He? Hele cevap ver bana. Burada oturupsan benim karşımda e, çay yudumluyursan. E bir de istersen Emine ablan gitsin, it burnu getirsin, onunla beraber iç.
Simay, babacığım lütfen daha fazla ısrar etmeyin. Bu karar kesin yani. Dönüş yok bunun.
Emreciğim, ananın babanın yanında böyle kesin mesin konuşup bak beni yükseltme. Bak geliyor bana darlık yine şimdi Meltem Hanım, kusura bakmayın. Beni sinir etme, evlenmeden boşarım seni ha. Niye bu ya? Niye bu ya? Kararım kesinmiş. Hayır. İyi düşüneceksin, iyice düşün.
Sanki evlenmek isteyen benim. Sanki paraya ihtiyacı olan benim. Ay oğlum, senin kafan çalışmır. Sen yüz bin kaymayı hiçbir arada gördün mü? Ha?
Bak beni sinirlendirme, böyle engine vurar kırarım seni ha.
Aa, yeter ama tamam.
Hah, Haluk Bey fabrika ayarlarına geri döndü.
Lütfen karışmayın. Sonuçta bu Emre'nin işi, Emre'nin kararı. Lütfen saygı duyun.
Heh, anneciğim sağ ol ya.
Tamam. Risk alıyor olabilir, kabul ediyorum. Ama sonuçta bu riski alan kendisi belki bu teklifi kabul etmeyerek ileride daha çok para kazanacak.
Evet, evet anneciğim. Yani işler umduğum gibi gitmezse ben sadece yüz bin T L kaybetmiş olacağım. Ama eğer umduğum gibi giderse zararım çok daha büyük olur. Milyonlar kaybedebilirim.
Ayrıca şöyle düşünün. Yani siz tebrik edeceğinize kızıyorsunuz. Düşünün ki bu uygulama daha satışa çıkmadı ve yine de birileri bunu fark etti ve yüz bin lira teklif etti. Demek ki ileride daha çok kazanacak bu iş.
Aynen. Ben de aynen öyle düşünüyorum anneciğim. Neyse, yarın benim için bayağı büyük bir gün. Hem Simaycığımı istemeye gideceğiz, hem de uygulama bütün platformlarda satışa çıkacak. Yani Simay'ın babasına da işimi gösterebileceğim.
Evet.
İnşallah, inşallah.
Neyse hadi biz gidelim. Güzelce uyuyalım. Yarın büyük gün.
Ben de sizden çıkayım.
Bana bak, yarın geç kalma ha. Yapacak çok iş var.
Tamam babacığım.
Ee, sen yarın kıyafetlerini getir oğlum, burada giyinirsin, tamam mı?
Ha iyi tamam. Öyle yapayım anneciğim. Tamam hadi.
Hoşça kalın.
Öpeyim.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Ay, hadi bakalım.
Görüşürüz yarın.
Görüşürüz. Biz de çok heyecanlıyız tabii.
Hoşça kalın.
Hadi canım.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar Emineciğim, sağ ol.
İyi akşamlar.
Yarın büyük gün. Hazır mısın?
Yatağa düşek, dincelek. Gel, gel, gel.
Dur, dur şu fincanları götüreyim.
Ya boş ver.
E telefonumu alayım o zaman.
Sonra götürürsün.
Sabah nasıl alarm kuracağım sonra? Çay?
Ya hadi gel. Meltem! Hadi ya, hadi. Bari oğlunun kız isteme törenine geç kalmayalım ya.
Geliyorum.
Ya baba ya çok geç kaldık. Vermeyecekler kızı.
Oğlum ben ne yapayım? Görmüyor musun anneni? Hazırlanamadı ki. Zeynep koş git annene bak bir. Çağır gelsin.
Damat. Otobüs geldi mi?
Geldi aşağıda bekliyor. Sanki deplasmana gidiyoruz.
Ya hadi geç kalacağız.
Ne yapayım baba? Meltem'e dedim dün akşamdan hazırlanmaya başla dedim. Yok. Laf dinletemiyoruz.
Gönül Hanım öyle bir süslenmiş ki Meltem Hanım'a fırsat kalmamış zaten. Neyse ben susayım, konuşunca kötü oluyor.
Tabii ki süsleneceğim. Emre benim de oğlum sayılır da. Size ne oluyor pek onu anlayamadım. Maşallah damat anası gibi süslenmişsiniz. Neyse.
Meltem!
Şöyle, şöyle bir toparlanalım mı hep beraber? Şöyle geçin geçin. Bir fotoğraf çekelim. Haluk ne olursun bak Allah aşkına.
Bak şimdiden söylüyorum bak gidiyoruz. Oradan fotoğraf falan paylaşmak yok ha.
Oradan paylaşmak yok burada.
Tamam abiciğim işte orada çekemeyeceğimiz için burada çekiyorum. Stok yapıyorum Allah. Ya son bir paylaşım yapacağım ya. Geç, geç, geç böyle hep beraber. Tamam hadi çek bak abi. Bak Haluk. Haluk bak herkes el sallasın. Herkes el sallasın. Herkes görüyor mu? Herkes. Kapı çaldı. Haluk dur seni çekeyim bir tane böyle. Haluk dur.
Ya çekme artık istemiyor.
Oğlum beni.
Kim ya bir tane ya.
Aa, çekme diyoruz işte.
Dur.
Merhaba, geç kalmadık değil mi ya? Abi selam.
Ah.
Merhaba.
Merhaba.
Hayrola?
E kız istemeye gidiyoruz Haluk Bey. Beni Simay davet etti. Yani bu akşam kız tarafıyım.
<laughs> Abi ben de eş durumundan geldim vallahi.
E, ben de sadıç olacağım.
E uşağım, bu evlilik olacaksa benim sayemde olacak. Tabii ki geleceğim da.
Gelin bakalım. Neyse ki otobüste yerimiz var.
Şey hep beraber diyorum şöyle bir fotoğraf, bir selfie. Heh, gelin şöyle herkes.
Oğlum kaçıncı fotoğraf oğlum bu?
Hep beraber herkes geldi ya.
Allah Allah, taktı fotoğrafa.
Kemal abi sen de herkes.
Meltem!
Herkes, hadi herkes baksın. Herkes görüyor mu kendini? Çekiyorum, çekiyorum. Siz göremiyorsunuz. Gel gel, sizi, siz görünmüyorsunuz.
Biz görünüyor muyuz?
Tamam görünmüyorsunuz. Hayır görünmüyor. Çekiyorum. Bir, iki, gülümseyin, gülümseyin. <laughs> Tamam.
Meltem!
İstemeye gidiyoruz.
Yani rezil olacağız ha.
Annem geliyor. Bir görseniz çok güzel olmuş.
Öyle mi?
Ha.
Ya damat, bir an evvel gidelim, trafik var. Geç kalacağız. Banu'nun ailesine rezil olacağız.
Banu değil baba, Simay. Bak sakın orada karıştırma.
Tamam, Simay.
Olmuş mu?
Ay çok güzel olmuşsun Meltemciğim.
Göz kamaştırıyorsunuz Meltem Hanım. Bakmayın öyle Haluk Bey. Ne yapayım, yalan mı söyleyeyim?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Beğendiğinize çok,
çok güzelsin. Çok.
Şey, E, bir şey söyleyeceğim.
teşekkür ederim.
Hazır Meltem de geldi şimdi hep beraber çekelim. Siz de kalkın hep beraber.
evet,
Ya hadi ya artık çıkalım ya. Kızı vermeyecekler bize yani. Çok ayıp oldu ama ya.
Kalıyoruz ya. Herkes, herkes, herkes baksın. Herkes bakıyor buraya.
Hayatım benim
Herkes.
Haluk gelsene.
Gel baba gel. Tamam buradayız.
Gel gel gel.
Gel. Görünüyor mu? Öndekiler eğilsin. Öndekiler eğilsin. Haluk el salla. Haluk el salla.
Uzatma lan.
Evet. Evet.
Hadi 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 çıkalım artık. Hadi hadi hadi. Hadi herkes dışarı hadi.
Hadi hep beraber. Hadi Haluk biz önden gidiyoruz.
Merdivenle inelim, çok kalabalık.
Şey, gençler merdivenden. Gençler merdivenden. Hadi gençler.
Sen merdivene geç. Gönül sen buraya geç. Ben merdivende iniyorum, siz asansörle gelin, tamam mı?
Oho! Bu arada da güzel olmuşsun ama ha.
Ya.
Vallahi.
Ya anne, baba hadi neredesiniz?
Tamam tamam geliyoruz geliyoruz. Sen fırla hadi hadi.
Hadi ama.
Hadi gidelim. Tamam. Öpücük ver.
Hadi yürü.
Öpücük ver.
Hadi gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.